Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur saman üstünde. Develer tellal iken pireler berber iken. Ben ninemin beşiğini tıngır, mıngır, sallar iken. Büyük ve yemyeşil bir ormanın içinde, minik kırmızı bir uğur böceği yaşarmış. Bu uğur böceği siyah benekliyle ve kırmızı rengiyle çok ama çok tatlıymış. Uğur böceği her sabah erkenden kalkıp yeşil yaprakların üzerinde yürüyüşe çıkıyormuş. Bir gün Uğur böceği ormanın en güzel çiçeği olan büyük mavi çiçeği görmek istemiş. Mavi çiçek ormanın en uzak köşesindeymiş. Ormanın en uzak köşesine ulaşmak çok ama çok zormuş. Ama yine de Uğur böceği kanatlarını çırparak yolculuğuna başlamış. Uğur böceği yoluna devam ederken bir salyangozla karşılaşmış. Salyangoz, "Merhaba Uğur böceği, nereye gidiyorsun?" diye sormuş. Uğur böceği cevap vermiş. "Ormanın en güzel çiçeği olan mavi çiçeği görmeye gidiyorum," demiş. Salyangoz, "Dikkatli ol, yol uzun ve bazen zorlu olabilir," demiş. Uğur böceği salyangoza teşekkür ederek yoluna devam etmiş. Uğur böceği biraz daha ilerledikten sonra bir karınca ailesiyle karşılaşmış. Karınca ailesi çok çalışkanmış ve yuvasına yiyecek taşıyorlarmış. Karıncalar, "Merhaba Uğur böceği, nereye gidiyorsun?" diye sormuşlar. Uğur böceği cevap vermiş. "Ormanın en güzel çiçeği olan mavi çiçeği görmeye gidiyorum," demiş. Karıncalar, "İyi şanslar Uğur böceği, yolun uzun ve çok zor, sabretmen gerekli ve asla pes etme," demişler. Uğur böceği, uzun ve zorlu bir yolculuğun ardından nihayet mavi çiçeğe ulaşmış. Çiçek gerçekten çok güzelmiş. Uğur böceği çiçeğin yapraklarına tırmanıp tepesine oturmuş. Ve oradan bütün ormanı izlemeye başlamış. Uğur böceği bu manzarayı görünce çok mutlu olmuş. Uğur böceği dönüş yolunda yine salyangoz ve karınca ailesiyle karşılaşmış. Her biri ona gününün nasıl geçtiğini sormuşlar ve Uğur böceği onlara ormanın en güzel çiçeği olan mavi çiçeği bulduğunu ve onun ne kadar güzel olduğunu ve ne kadar güzel koktuğunu, orada manzaranın ne kadar güzel olduğunu anlatmaya başlamış. Herkes Uğur böceğinin cesaretine ve kararlılığına hayran kalmış. Sonunda Uğur böceği evine dönmüş. Yatağına uzanmış ve yorgunluğun etkisiyle güzel bir uykuya dalmış. Uğur böceği rüyasında ormanın en güzel çiçeği olan mavi çiçeğin üzerinde dans etmeye başlamış. Böylece minik Uğur böceği her gün yeni maceralara atılıyor ve hep mutlu yaşıyormuş. Ve masal burada sona ermiş. Uğur böceği iyi geceler deyip bütün çocuklar ile birlikte tatlı rüyalara dalmışlar.